Geldik. Sağ sol toparladıktan sonra beraber yemek yapmaya geçeceğiz. Bakalım ne yemeği yapacağız sizlerle beraber. Geldim hemen acil ne yapılır? Evde eşim bugün dışarı çıkmış. Şöyle bir but alayım pişirsin yiyelim demiş yani. İyi de etmiş mi? İyi de etmiş. Dün sebze yemiştik. Her zaman sebze yenmiyor. Her zaman et de yenmez arkadaşlar. Karışık. Bugün sizlere şöyle güzel bir sosuyla tavada tavuk kızartması yapacağım arkadaşlar. Hepimizin eminim biliyorsunuzdur ama ben de bir de ben de görün yani nasıl yapacağım. Şimdi şöyle kocaman kocaman butlar almış. İsterseniz bunu ikiye bölebilirsiniz. İsterseniz bütün pişirebilirsiniz. Ben şimdi bölmeyle uğraşmıyorum. Hemen tavada alt üst kızartacağım arkadaşlar. Baharatları var bu arada. Şöyle ama ne yapacağım? Üzerine birazcık şöyle çintik atayım ki güzel pişsin. Derisini haşladığım zaman ben ayırıyorum. Böyleyken eğer kızartacaksanız püf noktası tabii olsun sizlere. Doktorlarımız öyle diyorlar. Yiyecekseniz bir şeyi yağıyla yiyin diye. Ama kararında yiyin, değil mi? Çok çok doğru bir söz. Ben de şimdi derisini almıyorum. Beraber pişecek. Çünkü içi güzel pişsin. Hemen bu arada birazcık su tuttum. Aslında tavuk yıkanmaz diyorlar ama ben bugün şöyle sudan geçirdim.
İkiye bölüp de bunu dört parça yapabilirsiniz aslında. Şöyle bir sos hazırlayayım. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Yoğurdumuzu ilave ettik. Bir yemek kaşığı salçamız var. üç dört diş sarımsak yaptım. İçine mükemmel aroma veriyor. Şöyle baharatlarım var. Kırmızı pul biberim var. Kırmızı toz biberim var. Kimyon var. Tuz var. Aslında kekik olması gerekiyor. Sizde kekik varsa mutlaka kullanınız. Onları da döküyorum. Güzel karıştıralım. Birazcık zeytinyağı. Şöyle yarım çay bardağı diyebilirim. Karıştıralım. Evet, elimi batırmadan ocağımın altını yakayım. Ondan sonra malzememizi hazırlayalım. Tavamın altını kıstım. Soslamaya geçeceğim. Mutlaka elle yapacağım. Eldiven fazla kullanamıyorum. Nasıl batacak değil mi? Akşamdan e, varsa soslayıp koyun. Ertesi günü daha güzel olur ama ben öyle yapmadım şimdi. Acil olduğu zaman böyle yapıyorum. Hemen tavamı alayım. Tavama da bu arada birazcık yağ ilave ettim. Evet, hemen gönderiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tavama aldım. Altını biraz açtım. Şöyle üzerine kapatacağım. Ve kısalım arkadaşlar. Ağır ağır ateşte pişireceğiz. Efendim hemen aynı sosunu ne yapacağım? Şöyle bir tane patates yapacağım. İster içerisinde pişirin, isterseniz ayrı bir tavada pişirip birleştirin. Ben şimdi içerisinde pişireceğim. Ayrı ayrı uğraşmayacağım. Çünkü işten gelince biliyorsunuz yorgun olunabiliyor. Bakın bulaşık bile çıkartmıyorum. Yanına pilav etmeyeceğim. Makarna yapacağım. Makarna daha güzel seviliyor bence. Elma dilim patates yapacağım. Biliyorsunuz tavuk pişene kadar bu anca pişeceği için biraz iri iri doğruyorum. Bakın bu kadar yeterli. Şimdi ne yapıyorum? Aynı sosumuzun içerisine patateslerimi ilave ediyorum. Şöyle hemen suyu gitmesin. Kaşıkla. Yine bunu tavanın içerisine atacağım. Kenarında pişsin arkadaşlar. Dediğim gibi ayrı tavada da pişirebilirsiniz. Tercihler sizlerin efendim. Tencereme gönderiyorum. Evet, tavukları ara ara şöyle bir alt üst yapalım. Sık sık çevirelim ki güzelce pişsin arkadaşlar.
Çevire çevire pişireceğiz. Mis oldu mis. Daha piştim diye bakmadım ama şimdi hemen çevireyim, alt üst yapayım. Pişmiş gibi de duruyor zaten. Şöyle çevirelim. Patatesler zaten pişti. Oh mis. Şurada da makarnam kaynıyor. Yanında sade bir makarna yapacağım. Hemen domates sos kullanırım belki ya da sade yaparım. Fark etmez dedim ya, acil bir yemek arkadaşlar. Şöyle pişmiş mi bir bakalım. Bakalım. Evet, tavuğumuz pişmiş, altını kapatalım. Kapağını da kapatıyorum. Makarnam pişinceye kadar bu dursun. Efendim hemen tavuğumuzun yanı gördünüz. Makarnamız haşlandı. Şimdi hemen şöyle sivri biberli, domatesli bir, yani sebzeli maydanozum bu arada güne kalmamış. Çünkü çalıştığım için aldırmayı unutuyorum. Kendim de unutuyorum. Şöyle hemen ince ince biberlerimi kıyayım. Efendim şöyle tavamı ocağıma aldım. Birazcık sıvı yağ. Çok az. Domateslerimi. Şimdi iki diş şöyle sarımsak yapıyorum. Mis gibi aroma oluyor arkadaşlar. Makarnada sarımsak denemeyenler varsa deneyebilirsiniz. Ondan sonra reyhan ilave edeceğim. Ayırdığım makarnamın suyundan çok az gezdiriyorum. Sarımsakla bu reyhan müthiş bir aroma veriyor bu makarnalara. Herhangi bir makarna yapabilirsiniz. Ben bugün yarım vardı. Böyle bunu pişirmek istediğim için böyle yaptım efendim. İsterseniz pilav yapın. İsterseniz böyle makarna yapın. Efendim servisimi yaptım. Şimdi hemen üzerine şöyle yine reyhanımızı ekelim. Hmm, mis. Sizler de böyle menü çıkartabilirsiniz ortaya. Bakın elma dilim patates yaptım. Aynı sosun içerisinde pişti. E, ya da sizler ayrı tavada pişirip yiyebilirsiniz. Gerçekten müthiş bir lezzet. Bakın hiç e, su koymadık. Hatta sosundan gezdirelim. Bu sosu efendim çorbalarda da kullanabilirsiniz. Ziyan olmasını istemiyorsanız. Tekrar başka videolarda görüşelim. Bakın, hoşça kalın.